Siz de Antik Yunan topraklarına oldukça yakın yaşadığınız için aralarına sızıp bir hekim kaçırma kararı aldınız. Kalabalık gidildiğinde çok göze batacağınızdan dolayı bu görev sana atandı. Şanslıydın ki tıbbın babası olarak bilinen Koslu Hipokrat tarafından çok iyi hekimler yetiştirilmiş. Hatta mezun olan hekimler Koslu Hipokrat'a ithafen Hipokrat yeminiyle insan hayatına zarar veremeyecek ebedi sözler vermişti. Sen de bunlara dayanarak bir doktorun yanına güzelliğini kullanarak sızdın ve ona durumu anlatıp zarar vermek istemediğini, arkadaşını iyileştirdikten sonra sağ salim geri getireceğinin sözünü verdin ve birlikte yola koyuldunuz. Yerleşkenize vardığınızda Hipokrat hemen gerekli müdahaleleri yaptı ve arkadaşınızı iyileştirdi. Tabi bu esnada bazı Amazon kadınları ona gözlerini dikmişti. Sonuçta ayaklarına kadar damızlık bir erkek gelmişti. Normalde çocuk yapmak için ara ara erkek kaçırmakla uğraşırlardı. Halihazırda böyle bir imkanları varken bunu kullanmak istediler. Hekim de tabi bu durumdan hiç şikayetçi olmadı. Sayende hem bir Amazon kadını sağlığına kavuştu hem de birkaç Amazon kadını hamile kaldı. Artık hekimle bir işiniz kalmadığı için onu söz verdiğin gibi sağ salim Yunan topraklarına götürüp geri döndün. 20 yaşına kadar at sırtında özgür bir kadın olarak geldin. Bir sabah uyandığında Amazon kraliçesinin Atina kralı tarafından kaçırıldığını öğrendin. Amazon kraliçesi de diğer Amazon kadınları gibi büyüleyici güzelliğe sahipti. O yüzden birçok erkek ona gözlerini dikiyordu. Siyasetçiler çoktan toplanıp bir plan yapmaya başlamışlardı. Evet, Amazon kadınları çok kalabalıktı. Bu yüzden siyasi düzenleri, kendi toplumsal kanunları vardı.